e, söylüyorum. Bana şunlar çok söylendi mesela. Neden dördüncü maymun? Kimdir dördüncü maymun? İşte bizim amcaoğlu mu? Bunun beşincisi var mı gibi şakalar da yanında yapıldı. Yani ben bendeki dördüncü maymunu elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışayım. Bunu da soranlar için söylüyorum. Şimdi kitabın arkasında da belirttiğim üzere aslında hapishane ana rahimde başlıyor. Yani siz doğduktan sonra çok özgür olduğunuzu sansanız da, ki bana göredir bu, çok da özgür değilsinizdir. Çünkü eğer kendi doğum tarihinize karar veremiyorsanız, bence ondan sonra alacağınız bütün kararlar sadece size sunulan imkanlar kadar. Yaşayacağınız coğrafyayı, annenizi, babanızı, buna benzer, bununla ilintili birçok şeyi seçemiyorsanız ondan sonra e, ki kararlarınız sadece tercih olur. Şimdi bu anlamda siz belli bir birey olmaya başladıktan sonra e, çok doğal olarak görme organınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Siz görmek istersiniz. <laughs> E, şimdi siz görmek istediğiniz zaman size illüzyon yapıyorlar. Ve ona sihir diyor. Siz duymak istiyorsunuz. O zaman da size masal anlatıyorlar. Adına da hayat diyor. E siz eğer ki konuşmak isterseniz kulaklarını tıkıyor bir takım kişiler ya da olmadı sizi bir yere tıkıyorlar. Yani bir şekilde e, şevkinizi kırıyorlar. Ha siz inatla direnirsiniz yani ben gören, duyan, konuşan biri olacağım dersiniz. E, o zaman da şu başlıyor. Son derece normal olan bir şeyi yapan siz azınlık olduğunuz için anormal karşılanmaya başlıyorsunuz ki bir yalnızlaşma süreci başlar. Önce dostlarınız terk eder, sonra sevdiğiniz terk eder, sonra siz yanlış mıyım ben sorusunu da sormaya başlarsınız. Bakarsınız ki hayatta tek başınıza kalmışsınız ya da sizin gibi tek olanlarla bir azınlığın içinde kalmışsınız. İşte o zaman bizim kapağımız var ya, işte o zaman bizim kapağımızdaki kişi oluyorsunuz. Yaşamak istemiyorsunuz. Kimdir dördüncü maymun sorusunun cevabı bu. Benim. Kimdir? Siz. Eğer ki dizlerinin üzerinde yaşamaktansa ayakları üzerinde yalnız kalmayı ve ölmeyi göze alabilen birileri varsa o dördüncü maymun. Bir şekilde çünkü e, böyle olmaktan başkaları rahatsız. Yani onun için ben şunu demeye çalışıyorum.
Yok, ben onda çalışmam. Sanırım o şiir.
Kapakta ve arka yazıda bunu demeye çalıştım. Diyorum ki eğer görmüyorsanız, duymuyorsanız, konuşmuyorsanız, yani o zaman pardon ama siz niye oksijen tüketiyorsunuz ki? Şimdi en acısı da şu, bunları yapabilmek var bir de bunları e, yaparken görmezden gelmek var. Hani Murat Mungan'dı sanıyorum, e, görmezden gelmiyorum, hani ölmezden geliyorum diyor ya, o hesap aslında ölmezden geliyorsunuz. Bu anlamda biz bu kitabı bu şekilde çıkarttık. E, umarım beğendiğiniz bir kitap olmuştur. E, ben katlandığınız için de teşekkür ederim. Çünkü ben bana katlanamazken, yani siz bana eğer katlanıyorsanız bu da bir lütuftur. Teşekkür ediyorum.